Selamlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki kişi anın enerjisinde neler yapıyor, hayatında neler oluyor, duygusu, düşüncesi, karşınızda olsaymış size ne söylermiş, iletişim olacak mı, neler geçiyor aklından, anın enerjisinde neler var onun dünyasında, ona bakacağım canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak isterseniz bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekler, alma verme dengesini korur, emeğime saygı gösterirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz canlarım. <clears throat> Çok özür diliyorum. Tüm videolarım zamansız bir zamana <laughs> niyetlidir. Böyle derin bir nefes alasım geldi. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Kolektif açılımlar olduğunu sakın unutmayın. Birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmiyorsunuz. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah diyerek bakalım neler oluyor onun hayatında, neler yapıyormuş, düşünüyor muymuş, çift geldi. Aklından fikrinden ne geçiyormuş? Bir eylemi olacak mı, İletişime geçecek mi, size karşı düşünceleri, hepsini şöyle bir irdeleyelim bakalım neler anlatacak aklınızdaki kişi. Benden özel danışanlık almak isterseniz özelden mesaj atarak sevgili asistanım Sude ile iletişime geçip seans bilgilerini alıp size uygun olan seansı seçip benimle özel açılımlarda buluşabilirsiniz canlarım. Evet, hadi bakalım. Neler anlatacak? Peki ilk önce dedik ki şu an karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Önce onu şöyle bir bakalım. Neler anlatacak bu sefer bize? Davranış şeklimi açıklamak için iyi bir sebep yok. Keşke özür dileyebilsem dermiş. Beni bilerek görmezden gelme. Bu durum bize yardımcı olmuyor. Bence görmezden gelmeye devam edin. Bir gün yeniden birlikte olacağımıza inanıyorum dermiş. Bir gün de o gün ne zaman? <laughs> Zamanı geri alabilseydim her şeyi daha farklı yapardım dermiş. Şimdi burada Aslında kendinin ne kadar bu ilişkide kilit noktası olduğunun farkında. Yani bu ilişkinin belli bir boyuta gelmesi, bir şekle, bir duruma evrilmesi için bütün sorun orada, onda. <laughs> Çünkü bunu biliyor. Bir gün yeniden birlikte olacağınıza da olan inancı tam. Ama yaptığı hataların da farkında. Bu kadar şeyin içerisinde sizin onu görmezden gelmeniz bana göre gayet normal. Devam edin, sakın pes etmeyin. Onun manipülelerine kanmayın canlar. Şu an sizi manipüle ediyor. Peki onun hayatında neler oluyormuş anın enerjisinde? O bir zafer elde etmiş. Belki işiyle gücüyle bir terfi aldı, bir iş atılımı yaptı, oradan ciddi bir para kazanmış olabilir. Ya da size dair bir şeyleri başardı. Bununla ilgili işte sonunda başardım diyerek kendince kibirli kibirli ortalıkta geziyor olabilir. Deli gibi kıskanıyor, deli gibi takip ediyor olabilir. Burada aşırı bir kıskançlık ve takip etme, merak, ciddi bir merak var. Ve diyor ki hayatımda yeni başlangıçlar yaptım. Birçok şey kazandım, birçok şeyi elde ettim artık. Evet, bir tarafım sürekli merak ediyor, kıskanıyorum da. Ama ben sıfırdan bir hayat kurmak istiyorum. Onunla ya da onsuz diyen biri var. Bunu neden diyor biliyor musunuz? İşte bundan dolayı. <laughs> İmparator ya da imparatoriçe. Siz kendinize göre alın lütfen. <clears throat> Bütün dünya onun üzerinde. O neyi nasıl isterse o öyle olur. Davranış şeklimi açıklamak için iyi bir sebep yok. Keşke özür dileyebilsem diyen biri vardı hatırlarsanız. Evet, bir imparator kolay kolay özür dilemez. Neden? Egoludur. Neden? Çünkü siz onu öyle bir hale getirmişsinizdir ki kendini vazgeçilmez zannediyordur. Doğal olarak da bu kibri, bu egosu, bu ben merkezciliği, bu yönetici unsuru onun için aşılmaz bir durum haline gelmiş gibi gözüküyor. Ve burada sevgili imparatorumuz mutlu olmak istiyor aslında. Aile kurmak ya da mevcudundaki ailevi durumlarını düzeltmek, toparlamak enerjisinde. Aranızda mesela bir teklifle gelsin, işte bu ilişkinin adını koysun ya da barışalım ya da bir arada olalım, evliyseniz işte aile içi huzurumuz geri gelsin diyenleriniz varsa bu kişi bunu son derece düşünüyor. Çünkü burada öyle bir enerji var ki bir değnek kraliçesi var <clears throat> ya da bir değnek kralı. Şimdi onun güzelliği, onun zarafeti, onun dişil enerjisi o kadar yüksektir ki o alanın içerisine giren insanlar kolay kolay oradan çıkamaz. Bir yanı da o kadar hırslı, o kadar azimlidir ki Yani kolay kolay pes etmez. Yani onu görmezden gelmeniz bence gayet normal yani. <laughs> Gayet doğal bir durum. Devam edin lütfen. O çok fazla sorguladığı şeyler var canlar. Yani çok fazla hata yaptım. Çok fazla yanlış yaptım. Bir imparator bunu göstermez ama gece kafasını yastığa koyduğu zaman çok şey düşünüyor bu. Çok şey. Belki vicdan azabı bile çekiyor olabilir. Ve burada bir iletişim kurma isteği var. Kılıçasıyla geliyor. Aranızda iletişim olmayanlar varsa, yolunuzda çok fazla engeller, tümsekler varsa bunların hepsini kaldırma enerjisinde. Bunların hepsini çözeceğim. Burada diyordu ya, zamanı geri alabilseydim her şeyi farklı yapardım. Zamanı geri alamıyorsa günceli düzeltmeye gidecek o zaman. Belki bunun farkına varacak, bilinmez. Devam edelim. Bakalım başka. Burada bir ticari alışveriş de yapıyor olabilir. Birine bir borç verdiyse bu borcu geri almış olabilir. Size dair de yaptığı haksızlıkların belki farkına varmıştır. Bu haklarınızı vermek için belki de bir eylemde bulunacaktır. Ama burada bir şey var. Bir parasal alışveriş, duygusal alışveriş, bunun karşılığını vermesi gerekiyor. Sürekli aldıysa artık geri <laughs> vermesi gerekiyor. Şimdi burada çok ilginç bir enerji daha geliyor canlarım. Şöyle göstereceğim. Öncelikle bir para kralı, iş, meslek, kariyer, aile, kültürel değerler, bir kılıç kralı imparatorun bir tık altıdır. Demek ki bu kişi tamamen hayatının içerisinde hem maddi hem manevi bir çaba içerisinde. Yanlış seçimler yaptı aşıklar kartıyla. Yanlış insanları seçti. Kalbinin sesini dinlemedi. Artık kalbinin sesini dinleme evresinde. Burada duygusal bir başlangıç yapmak istiyor olabilir. Yeniden bir şeyleri başlatmak ya da bir evlilik teklifi bekliyorsanız mesela bunun planlaması içerisinde olabilir. Çünkü burada kupa onlusu var. Bu kişi belki aile kurmak istiyor. Artık bu ilişki farklı bir boyuta gitsin, sağlam temellere otursun diyen biri var burada. Bunu başarmak istiyor. Şimdi burada hem güzellik hem akıl da var. Hem zerafet, hem güzellik, hem keskinlik, dominantlık, birçok enerjiyi barındırıyor diyor. Ama <clears throat> hayatımda istediğim tek şey var, o da refah ve huzur. Bakın burada baskın baskın gelen en büyük enerji ne biliyor musunuz? Bir kavuşma enerjisi. İlişkiyi farklı bir boyuta taşıma enerjisi çok baskın geliyor. Bunun da nedeni dünya kartı.
Çünkü dünya kartı yıkımlardan sonra insanın hayatına gelir ve tamamlar. Artık bir etap kapanır, diğer etap başlar. Demek ki burada aklınızdaki kişi hayatında çok radikal değişimler yapmaya başlamış. Ama bu zamanı ya da şunu bunu <laughs> ben bilmem, doğrusunu da Rabbim bilir. Hani buraya yansıyan enerjilerde kişinin artık gerçekten o bunaldığı, o darlandığı birçok şeyi artık bitirme enerjisine gelmiş, anın enerjisinde. Tabii bu 5 dakika sonra şurası çok farklı enerjiler verebilir. O yüzden inşallah güzellikler olarak gelsin hayatlarınıza. Hepinize en güzelini emanet <laughs> ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.